Yani lakaplarla düşünme, önyargılarla düşünme, kalıplarla düşünme. Seni bir kalıba yerleştireceğim ki seni yönetebileyim. Şimdi bakınız, bu şöyle bir mesele vardır. Böyle tasavvuf kitaplarında anlatılır. Yani insan, yani dinleyenlerin bir kısmı hani inanmayabilir, yani önemli değil. Ama o davranışın nasıl yani şey yaptığını anlatmak için bunu söylüyorum. Şimdi diyor ki İbn Arabi'de galiba <clears throat> ruhani varlıklarla görüşüyorlar. Yani mesela ölmüş bir adam, mesela onun ruhani varlığıyla görüşüyorlar falan. Nasıl nedir bilmiyorum yani falan. Bunun bir esası şudur diyor. Şöyle bakarsın diyor, onu göz hapsinde tutarsın diyor. Hareket edemez diyor. Bunu ben okuyunca çok hoşuma gitti bu. Yani bir ruhani nasıl zapt edilir?
Hı hı.
Şöyle diyor, bakarsın diyor, yani fotoğraf gibi diyor. Yani merceğini alırsın onu diyor, hareket edemez. Ya bunu dedi, bu toplumda niçin lakap kullanılır? Tamam. Bu kaş göz niçin yapılır? Öteki niçin yapılır? Bunların hepsini ben anladım. Neden? Şimdi biz bir adama bir lakap söyleriz, ona bir etiket giydiririz.
Hı hı.
O artık onun dışına çıkamaz.
Evet.
Bak, şimdi bu sosyal medyada falan filan da oluyor ya, şimdi bunlar çok yaygın. Şimdi bir adam bir şey söylüyor değil mi? Hadi şimdi ispat et dur. Bak şimdi yani bir kimlik giydirdiler sana.
Evet.
Tamam mı? İspat et dur yani. Uğraş dur. Yani adın bir şeye çıktı, tamam mı? Uğraş dur. O zaman şimdi hemz ve lemz, yani insanlara böyle bir kimlik giydirme arzusudur. Ve Cenab-ı Hak buna yazık ettiniz diyor. Neden? Ya orada bir insan var ya. Yani o insan mesela günde 10 kere halden hale, 100 kere halden hale giren bir varlık.
Hı.
Sen buna bir fotoğraf çekmişsin, bu budur diyorsun. Nereden biliyorsun o? Ya, onu ben yarattım diye.
Ve onu da ben yarattım diyor.
Evet. Şimdi sen nereden biliyorsun mesela Hikmet'in diyelim ki, yani bugünkü Hikmet'le dünkü Hikmet aynı oldu, nereden biliyorsun? O zaman şimdi hemz ve lemz bir statüye veya bir statikliğe dönüştürmek, yani yürüyen hayatı durdurmak.
Evet, çok güzel. Yani adamın ya da kişiye, adam demeyeyim, kişiye hiçbir şans vermiyorsunuz o yürüyüşünde.
Hı hı. Tabii. Tabii tabii.
Onu bir yere çaktınız, zihninizde kaldı orada.
Çaktı.
Hiçbir şansı yok artık.
Bitti. Ay hiçbir şansı yok. Yani değil mi yani mesela şimdi bir ara mesela Türkiye'de şimdi mesela irtica diye bir kelime var.
Eyvallah.
Mesela mürteci diye bir kelime kullanıyorsun. A gitti yani, bitti. Ya kardeşim değil bak, vallahi öyle bir şey yok. Yani irtica mürteci değiliz diyorsun değil mi? Ya da mesela sana herhangi bir kelime takıyorlar, tamam mı? Herhangi bir şey.
Evet.
Bitti. Şimdi o zaman şimdi bu insanın insana çok büyük bir zulmü. Yani evet ayet-i kerime yani bunu yapanlara yazık olsun diyor ama yaptığımız kişiye de yazık ediyoruz.
Evet.
Yani yaptığımız kişiyle ilişkimize yazık ediyoruz. Yani hakikaten bu büyük bir suç olmuş oluyor yani.
Evet. Evet.